Tatlış Tuğra'nın en sevdiği şey yemyeşil bahçelerinde minik dostu Pati ile oynamaktı. Pati, kahverengi tüyleri ve sevimli kulaklarıyla çok özel, oyuncu bir köpekti. Güneşli bir sabah Tuğra Pati'ye dönerek gülümsedi. "Pati, saklambaç oynamak ister misin?" Pati heyecanla kuyruğunu salladı ve hav hav diye karşılık vererek onayladı. Tuğra gözlerini kapattı ve 1, 2, 3 diye saymaya başladı. Pati ise pıt pıt adımlarla kimsenin bulamayacağı en iyi yeri aramaya koyuldu, kulakları havada. Pati, rengarenk çiçeklerle dolu büyük bir saksının arkasına minicik burnunu soktu. O kadar iyi saklanmıştı ki sanki bir çiçek olmuş, sadece küçük bir tüyü görünüyordu. Saymayı bitiren Tuğra, "Pati nerede?" diye seslenerek bahçede aramaya başladı. Ağacın arkasına, salıncağın altına baktı ama Pati sanki buharlaşmıştı. Tam galiba Pati beni çok iyi saklandı, bulamayacağım diye düşünürken rengarenk saksının arkasından minicik bir kuyruğun neşeyle sallandığını fark etti. "Yakalandın Pati" diye sevinçle bağırdı Tuğra. Pati saklandığı yerden fırladı, sevinçle havlayarak Tuğra'nın etrafında zıplamaya başladı. İkisi de kıkır kıkır gülüyordu. Saklambaç oynamayı bitiren Tatlış Tuğra ve Pati şimdi de rengarenk bir topun peşinde koşmaca oynamaya karar verdiler. Neşe içinde güneş batana kadar bahçede eğlendiler. Kalpleri mutlulukla doluydu.